Günaydın, geri sayıma hoş geldiniz. Yeni bir güne uyandık. Ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Piyasalar hareketli, ayrıntıları birazdan aktaracağız. Bugün 24 Mart Salı, saatlerimizde 9.30'a yaklaşıyor. Her sabah bu saatlerde olduğu gibi istihbarat şefimiz Ahmet Ergen Ankara stüdyomuzda ve birazdan İntegral Yatırım Araştırma Direktörü Tuncay Turşucu da yayınımıza katılacak. Özellikle grafikleriyle piyasalarda olan biteni, hareketleri ayrıntılı bir şekilde bizimle paylaşacak. Ama aslında bir son durumu sizlerle paylaşalım istiyoruz. Dün Amerikan borsaları yine düşüşlerle kapandı. %2 civarında kayıplar vardı. Fed'in devreye girmiş olmasına rağmen özellikle beklenen teşvik paketiyle ilgili Senato'da Cumhuriyetçiler ve Demokratların anlaşamamış olması Amerikan borsalarına satış yönünde yansıdı. Avrupa borsalarında düşürerek kapanışlar vardı. Dün bizim borsamızda %2'ye yakın kayıpla kapandı. Dolar bu sabah açılışta 6.53, onu hatırlatalım. Euro Türk Lirası 7.04'ten güne başladı. Ons altında hafif de olsa bir yükseliş var. 1573 dolara doğru yükseldi. Gram altın bu sabah 330 lira ve petrol fiyatlarında 27 dolar civarında bir seyir izliyoruz. Dün açıklanan finansal önlemlerde en öne çıkanı Fed'in adımıydı. Limitsiz varlık alımı yapacak Amerikan Merkez Bankası. Bu arada Avrupa Merkez Bankası'nın 750 milyar euroluk tahvil alım programının onaylandığını, miktarın daha da artabileceği açıklamasının geldiğini belirtelim. Birleşmiş Milletler devreye girdi. Gelişen ülkeler için global bir koronavirüs fonu oluşturuluyor. Bu arada Türkiye'de kamu ve özel bankalar kredi ödemelerine erteleme getirdi. Ayrıntılı bir şekilde onları da sizlerle paylaşalım. Kamu bankalarından özellikle destekler var. 31 Mart tarihine kadar taksit, faiz ve ana para ödemelerini gerçekleştiremeyecek bireysel müşteriler ve firmalar için borç erteleme hakkı getirildi. Firmaların vergi, SGK gibi kamusal ödeme yükümlülüklerini kolaylaştırmak amacıyla nakit yönetim limitleri artırılarak bu limitlerden yapılacak ödemelere 3 ay ödemesiz 12 aya kadar taksit imkanı tanındı. Yine çeklerini ödeyebilmeleri için firmaların genel kredi limitleri artırılacak. İlave nakit kredi limiti tahsis edilecek. Yeni bir takım adımlar var. Özellikle bu açıklanan paketlerin yansımalarını birazdan Ahmet Ergen bize aktaracak. Ama ilk olarak Tuncay Turşucu'ya hemen bir dönelim ve piyasalardaki bu son hareketleri soralım. Tuncay, özellikle global piyasaları aslında bir barometre gibi takip ediyoruz. Çünkü biz de yönümüzü biraz onlara bakarak buluyoruz. Şimdi dışarıdaki fiyatlamalara, özellikle Amerikan borsalarındaki seyre baktığında ne görüyorsun? Neyi fiyatlıyorlar şu anda? Önümüzdeki günler için bu ne anlama geliyor?
Evet, selamlar öncelikle. Yani şunu söyleyeyim, Amerika'da da çok ciddi bir satış yedi. Ciddi de bir yerin aşağısında S&P'yi ben orada izliyorum Berfu. 2350 seviyesi önemliydi. Bu seviyenin aşağısına zaten indi. Dünden itibaren orada. Bu seviye neden bizim için önemli? Çünkü 2018 yılının Aralık ayında Amerika'da yaşanan çok sert bir düşüş vardı biliyorsun. O düşüşte Amerika ile Çin arasındaki bu ticaret savaşının ilk çıktığı zamandı ve resesyona yönelik yapılan bir fiyatlamaydı. Aslında yani 2350 bir yerde Amerika'nın resesyonu fiyatlamış olduğu bir yerdi. Bunun da aşağısına indi. Oradan çok da ciddi de bir tepkimiz zaten olmuştu. Şimdi dün tabii bu Fed'e rağmen Fed artık yapacağını yaptı. Yani bundan sonra yapacağı herhangi bir silah yok. Ama işte kongrede kurtarma paketindeki anlaşmazlık yüzünden yeniden düştü. Bu sabah future'lar yukarıda ama olsun. Yani en azından burayı bir izliyoruz. S&P endeksi 2350 seviyesinin üzerine bugün yarın yani 1-2 gün içerisinde yeniden yükselemezse, atamazsa işte o zaman yeniden satışlar devam edebilir. Hatta o zaman 2100 ve 1800 gibi noktaları da izleyeceğiz. Bunun anlamı şu demek, yani eğer yapamazsa Amerikan endeksinde yine %10'lara varan ikinci bir düşüşe de yol açılmış olacak. Bu nedenle yakından izliyoruz. Eğer S&P endeksinde bu derece satışlar gelecek günler veya haftalarda elbette ki yani tek bir günde olmaz şeklinde bir yorumumuz var ama bu şekilde bir düşüş olursa yeniden tabi ister istemez hepimizi de etkileyecek. Yani bizi de etkiler, Asya'yı da etkiler, borsayı da tabii ki etkiler. O nedenle bugün veya yarın bence S&P endeksi için önemli bir gün. Bakalım ne olacak.
Çok önemli, yani kritik bir seviyeye gelindi. Zaten grafikte de o çok net bir şekilde gözüküyor. Eğer buralarda kalamazsa, daha yukarı gidemezse ikinci bir %10'luk satış dalgasından söz ediyorsun. Peki bu bizim borsamız açısından, yani BIST 100 için ne anlama geliyor? Onun grafiği üzerinden bir de onu yorumlayalım.
Evet. Yani BIST 100 için de tabii ki eğer S&P'de düşüşler sürerse bizde de dikkat ediyorsanız şu aralarda zaten grafikte de görülecektir. İşte 82.500, 82 binler önemli bir noktalar. Bunun da aşağısına bizi de ittirebilir aslında. Aşağıya da itebilir. O zaman işte biz 70 bin, 75 bin gibi yerlerden bahsedeceğiz. Tabii hoş olmayacak. Yani zaten %40'a yakın bir düşüş yaşadık. Hatta hisse bazında %50, 60, 70'lere varan da düşenler oldu. Herkes çok sıkkın, herkes oldukça tabii ki üzgün. İkinci bir şey daha olursa çok da hoş olmaz. Fakat tabii buradan şöyle de bir sonuç da çıkmasın. Yani biz burada S&P 2350'yi aşamayacak, yapamayacak, aşağıya inecek şeklinde ve bizi de aşağıya ittirecek şeklinde bir yorum yapmıyoruz. Sadece söylediğimiz şu: önemli bir noktadayız. Amerika'yı bugün yarın izlemeliyiz. S&P endeksi yeniden 2350'lerin üzerine atar ve yerleşirse, yani o üzerindeki o şeyi atarsa, olumsuz havayı, bize de bu yeniden sirayet edebilir. Nitekim bizde birkaç gündür 82 binlerden 83 binlerden gelen alımlar var. Borsada pek çok şirketin kendi hissesinde yaptığı alımlar var. Hissedarların yaptığı alımlar var ve ben şunu da söyleyeyim Berfu, sonradan belki fırsatımız olmaz. Biz model portföylerde veya değerleme yaptığımız modellerimizde bazı simülasyonlar yaptık. Nedir bu düşüş? Neyi ifade ediyor? Yani örneğin Tüpraş'ta, Tofaş'ta seçerek, yani öyle rastgele seçerek yaptık. Ciroları 2020 yılı cirolarını %50 azalttık. Yani %50 düşerse bizim hesap ettiğimiz hedef fiyatlar ne kadar etkilenecek diye. Ve hakikaten %50 gibi bir düşüşe sebep oluyor. Fiyatlar %50 gibi bir düşüşe sebep oluyor. Şunu söylemek istiyorum. Yani borsada pek çok büyük hissede yaşadığımız bu düşüş 2020 yılında ciroların %50 düşeceğine yansıtan bir düşüş. O seviyeye işaret ediyor. O seviyeye neredeyse işaret ediyor. Yani bu kadar sert bir daralma mı biz bekliyoruz da bu kadar sert satışlar yapıyoruz? Elbette bunun yorumunu yapmak zor. Yani ne kadar etki edecek henüz bilemiyoruz ama bu kadar da olacağını bizler zannetmiyoruz. O yüzden yeteri kadar satılmış da olabiliriz. Yani fiyatlamanın isabet ettiği seviye bunları ifade ediyor. Yani ciroların yarı yarıya azalacağını ifade ediyor. O yüzden bence çok da yani ciddi bir satışta yediğini söylemek de mümkün aslında. Yine de bu 1-2 günü de izleyeceğiz.
Evet.
Bunlar önemli ayrıntılar. Yani borsaya ilişkin piyasaların neyi fiyatladığını tam olarak bilirsek önümüzdeki döneme ilişkin aslında daha iyi bir yol izleyebiliriz belki. Tabii çok da belirsizlik var. Yani onun da altını çizmekte fayda var. Tuncay Turşucu'yla yine grafikler üzerinden piyasaları yorumlamaya devam edeceğiz. Altına, dolara da bakacağız. Soru varsa bekliyoruz. Gerisayım@ntv.com.tr e-posta adresimiz. Şimdi bütün bu fiyatlamalar bir parça haber akışına bağlı olarak da gerçekleşiyor. Son durumu şöyle hızlıca paylaşalım. Birazdan Ahmet Ergen'den de Türkiye'de alınan tedbirlere ilişkin yeni ayrıntılar var. Onları alacağız. Bir kere özellikle bu koronavirüs yüzünden can kaybının 37'ye maalesef yükseldiğini hatırlatalım. Açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Çin'de yoğun bakımdaki hastaların tedavi süresini 11 günden 4 güne indiren ilacın Türkiye'ye getirildiğini açıkladı. O ilaç dün yoğun bakımdaki hastalara verilmeye başlandı. Koronavirüsü özellikle spor camiasını da etkiledi. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in test sonuçlarının pozitif çıktığı haberleri var. Hastanede Terim 66 yaşında teknik adam ve Sarı Kırmızılar'da ikinci başkan Abdurrahim Albayrak'ın ardından koronavirüse yakalanan ikinci isim oldu. Bütün bu gelişmeler gündemimizin ilk sırasında, bunları haber tarafında sizlere ayrıntılı aktarıyoruz. Bu arada özellikle geceden sabaha taşınan yeni bir gelişme, virüs salgını kapsamında yeni önlemler var. Marketlerin çalışma saatleri ve toplu ulaşım kuralları yeniden düzenlendi. Marketler sabah saat 9 ile akşam 21 saatleri arasında açık olacak. Müşteri sayısı marketin alanının onda biri kadar olacak. Yani 100 metrekarelik bir market içeri aynı anda en fazla 10 kişi alabilecek. İçeriden müşteri çıkmadan başka müşteri de içeri alınmayacak. Dışarıda bekleyenlerin arasında en az 1 metre mesafe olması için uyarılar yapılacak. Bir diğer düzenleme tüm şehir içi ve şehirler arası çalışan toplu taşıma araçlarına getirildi. Buna göre araçlar kapasitelerinin yarısı oranında yolcu kabul edebilecek. Yolcuların birbiriyle teması da engellenecek. KDV beyanname süresi ertelendi. Bunları sizlere haberlerimizde aktarıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak kararın vatandaşlardan gelen talep üzerine alındığını söyledi. 26 Mart tarihine kadar verilmesi gereken katma değer vergisi beyanname verme ve ödeme süreleri 24 Nisan, 31 Mart'a kadar verilmesi gereken formların verilme süresi de 30 Nisan gün sonuna kadar uzatılmıştır denildi. Bankalardan destek var. Bunu birazdan ayrıntılı bir şekilde aktaracağız. Özellikle kredi kartı tarafıyla yeni bir adım, kredi kartı ile ilgili yeni bir adım gelecek mi? Bunu da Ahmet Ergen bize aktaracak. IMF Başkanı Kristalina Georgieva koronavirüs salgını nedeniyle bu yıl küresel resesyon beklediğini bildirdi. G20 Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları telekonferansının ardından bir açıklama yaptı. Küresel büyümenin görünümü negatif. Küresel finansal kriz zamanında olduğu gibi belki de daha kötü bir resesyon bekleniyor. Ancak 2021'de toparlanma bekliyoruz dedi. Bu arada acil finansmanı büyük ölçüde artıracağız. Yaklaşık 80 ülke bizden yardım istedi dedi IMF Başkanı. Güçlü bir koordineli mücadele için diğer uluslararası finans kurumlarıyla yakın şekilde çalışıyoruz değerlendirmesi geldi. Şimdi Fed'in özellikle sınırsız varlık alımı Dahil yeni tedbirleri açıklamış olması küresel piyasaların bu sabahki öncelikli başlığı. Fed'in hazine tahvili ve konut kredisine, yani mortgage'a dayalı menkul kıymet alımı yapacağı belirtilmişti zaten. Bunlara ticari konut kredisine dayalı menkul kıymet alımlarının da dahil edileceği özellikle vurgulandı. Piyasalarda bütün bu haber akışını fiyatlıyor. Virüs endişesi sürüyor. Hem merkez bankalarının hem hükümetlerin aldıkları tedbirler yine de borsaların ateşini dindiremiyor. Şu ana kadar 80 ülkenin sıcak para için IMF'in kapısını çaldığı haberini de az evvel paylaştık. İçeride dün 6.60 seviyesi test edilmişti dolarda. Fed'in kapsamlı önlemler açıklamasının da etkisiyle 6.55'e kadar düştü dolar. Yine bu sabahki son duruma baktığımızda özellikle dolar TL'de 6.53'lü seviyeleri izliyoruz. Birazdan piyasalardaki son durumu da burada sizlere gösterelim. Tabii borsada gerilemenin dün de devam ettiğini izledik. Dünü %1,81'lik düşüşle 84.246 puandan borsa tamamlamıştı. Amerikan borsalarında yine Fed'in hamlelerine rağmen düşüşün sürdüğünü az evvel de aktardık. Teşvik planı üzerinde anlaşmaya varılamıyor. Senato'da özellikle 2 trilyon dolarlık bir yardım paketi tasarısından söz ediliyor. Tarafların anlaşamaması, demokratların bazı maddeler eklemek istemesi, bazı cumhuriyetçilerin de ona destek vermesi paketin geçememesine yol açtı. Bu Amerikan borsalarını olumsuz etkiledi. Avrupa'da dün düşüşler sürdü. Euro dolar 1.07'lerde. Bu sabah Asya'da daha pozitif bir hava var. Hatta Japonya borsasında %7'yi aşan yukarı yönlü bir hareket var. Sert satışlar sonrası gelen en ufak pozitif haberin bazı borsalara da olumlu yansıdığı işte bu şekilde gözüküyor. Petrol teşviklerden destek bularak %1'in üzerinde değerlendi. 28 doların üzerine geldi ve Fed'in adımları borsadaki düşüşü engelleyemedi belki ama altını yükseltti. Altın %4'ün üzerinde yükseldi. 1570 dolara dayanmış durumda. Gram altın tabii hem dolar etkisi hem bir parça ons altındaki hareketle 330 lirayı gördü. Şu anda 327 lira gram altın, çeyrek altın 536, yarım altın 1072 ve tam altında 2137 lira. Şimdi aslında piyasalardaki son durumu aktaracağız ama bir ilk olarak Ankara'ya döneceğiz. Ahmet Ergen'e hemen bir soralım. Şimdi içeride bir dizi tedbir. Geçen haftadan beri Ahmet izliyoruz. Bu tedbirlerle ilgili mecliste bir mesai de gerektiğinin altını çizmiştik. Çünkü bazı yasal düzenlemeler de gerekiyor. Tabii en çok merak edilen de özellikle kredi kartı borçları ile ilgili yeni bir adım atılacak mı? Bu konuda bu sabah da pek çok izleyicimiz bize soru göndermiş. Mesut Duran örneğin benzer bir şey sormuş. Yavuz Aktunç demiş ki ek paketler gelecek mi? Mevcut durum devam ederse yeni bir takım tedbirler alınacak mı? Ne dersin Ahmet?
Barfu, her iki izleyicimizin sorusuna da belki verebileceğimiz ilk yanıt evet. Hem kredi kartı ile ilgili öteleme imkanı, kredi kartı borçları ile ilgili öteleme imkanı sağlayan bankalar var. Hem de yeni tedbirler de gelecek. Şimdi gün be gün takip ediyoruz ama gün içinde bile an be an takip edildiğini söyleyelim gelişmelerin. Çünkü çok dinamik bir süreç. Hem ihtiyaçların gün içinde çeşitlenebildiği, atılması gereken adımların revizyona uğrayabildiği hem de sürekli yeni adım ihtiyaçlarının ortaya çıktığı bir süreç. O yüzden çok yakından takip edilip çok dikkatle çalışılan bir süreç olduğunu söyleyelim. Ne tür adımlar geleceği konusunda belki şimdiden herhangi bir başlığı paylaşmak çok doğru olmayabilir. Çünkü dediğimiz gibi üstünde durulan ihtiyaçlar yeni gelişmeye göre bir saat sonra farklılaşabiliyor. Ama şunu net olarak söyleyelim. Evet, ekonomi yönetimi bütün birimleriyle çalışıyor. Özellikle kamu bankalarının, diğer kurumların devreye girdiği yeni destek hamleleri oluşacak ihtiyaçlara göre de gündeme gelecek. Bu kararlar paylaşılacak. Diğer soruya geldiğimizde birçok borç için, finansal piyasalara kuruluşlar olan borçlar için imkanlar gelmişti. Dün bu çerçevede uzun süredir yanıtı beklenen kredi kartları ile ilgili bir kolaylık olacak mı sorusunun yanıtı da bazı bankalardan geldi. Örneğin kamu bankaları cephesinden Vakıfbank açıkladı. Sonrasında bazı özel bankaların da aynı karara katıldığını gördük. 3 ay süreyle kredi kartı borçları için de öteleme imkanı geldi bireysel müşteriler için. Şimdi BDDK'nın verilerine baktığımızda son veriler itibariyle kredi kartı, tüketici kredileri, konut kredileri gibi işlemlerden kaynaklı toplam 625 milyar lira civarında bir bankalara borç söz konusu. Bunun bu anlamda kolaylaştırıcı hamle çerçevesine sokulan kısa vadeli ödemesi, bu 3 aylık dönemdeki ödemesi 100 milyar lira civarında. Yani yaklaşık 100 milyar liralık bir bankalara olan ödemeler için bu imkanlar getirildi. Bankalar buna başvuru için, bu haktan yararlanabilmeye başvuru için kolaylaştırıcı hazırlıklar yapıyor. Yani bir SMS ile ya da ATM'den gidip bireysel olarak bu başvuruyu yapmak mümkün. İnternet bankacılığı yoluyla başvuruyu yapmak mümkün. Telefon bankacılığı yoluyla başvurup bu imkandan yararlanmak mümkün. Bunların hepsi tek tek bankalar tarafından bir kısmı açıklandı, bir kısmı da açıklanacak. Ama özellikle kredi kartı konusunda şöyle bir durum söz konusu.
Süre uzatımı için ödemeyi öteleme imkanından yararlanmak için başvurduğunuzda Merkez Bankası'nın belirlediği bir aylık faiz oranı var. %1,40 şu andaki uygulamada. Bu faizle hesaplanarak bir öteleme imkanı olacağını söyleyelim. Örneğin 5.000 lira civarında bir borç için 3 aylık öteleme imkanından faydalanmak mümkün. 255-260 lira civarında bir faiz hesaplamasıyla bu haktan yararlanmak mümkün olacak. Söylediğimiz gibi bankaya, şubeye gitmeden çok kolay yollarla buna başvuru mümkün. Diğer konulara baktığımızda atılan yeni, yani dün akşam itibariyle kamuoyuyla paylaşılan aslında bazı yeni hamleler de var. KDV beyanname verme süresi uzatıldı. Şubat ayından kaynaklı beyannameler için 26 Mart ve 31 Mart'a kadar bir beyanname verme süresi vardı. Burada şöyle bir sıkıntı dile getiriliyordu. Virüs salgınına karşı alınan önlemler çerçevesinde kalabalık ortamlarda bulunmamak gerektiği uyarıları vardı ama eğer bu ertelenmeseydi yaklaşık 116 bin bu alanda çalışan personel görevli diyelim bu işlemler için sürekli hareket halinde olacaktı. Şimdi bunlar da ertelendi 24 ve 30 Nisan'a. Sağlık çalışanlarına destek için performans ödemelerinin 3 ay süreyle tavandan yapılması kararlaştırıldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı hemen ödeneği aktardı. 4,5 milyar liralık bir ek ödenek sağlık çalışanlarına ayrıldı. 32 bin yeni sağlık personelinin alımı da onaylandı. Meclise gelelim. Bugün önemli bir mesai yürütecek meclis. Genel kurulda görüşülen bir torba ekonomi paketi vardı. Özellikle geçen hafta çarşamba günü Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında yapılan toplantıdan 20 maddelik bir destek listesi çıkmıştı. İşte burada bazı maddeler istihdamın korunması ağırlıklı, bazı maddeler yasa gerektiriyordu. Şimdi bunların hepsi tamamlanacak bu yasayla. Kısa çalışma ödeneği ile ilgili koşullar değiştirilecek.
Evet.
Telafi çalışmasında süre 2 aydan 4 aya çıkacak ve asgari ücret desteğiyle kredi garanti fonunun kefalet kaynağının artırılması söz konusu olacak.
Evet. Ahmet, çok kısacık benzine bir indirim var galiba yine.
Evet, biraz önce bu konuda da bir kesinleşen durum söz konusu oldu. Benzine bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere 22 kuruş litre fiyatında 22 kuruş indirim gelecek. Dün geç saatlerde yaşanan son fiyat hareketlenmeleriyle birlikte böyle bir indirim durumu da söz konusu oldu.
Sektör hesaplamasını yaptı ve bunu bizimle de paylaştı. 22 kuruş bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere benzinde indirim var. Motorinde bir değişiklik yok. LPG için de şöyle bir haberi vermemiz mümkün. Ay sonuna doğru önemli ölçüde bir indirim gelecek. Fiyatlar sürekli değiştiği için şu anda belki bir rakam söylemek doğru değil. Ama ciddi bir indirim de ay sonuna doğru LPG'de gelecek Berfin.
Ahmet Ergen bize ayrıntıları aktardı. Hemen İntegral Yatırım Araştırma Direktörü Tuncay Turşucu'ya da dönelim. Özellikle altınla ilgili Tuncay çok soru var. Gökçe Kazel sormuş. Altın ve borsada dün yükseliş vardı, toparlanma mı oluyor demiş. Yılmaz Bey de altın fiyatlarına yansıma nasıl olacak demiş. Önce onsa bakalım istersen, sonra grama bakalım.
Tabii. Yani 1450'ye kadar geldi. Oralarda bir destek yaptı ve birkaç gündür de bu seviyenin üstüydü. Hatta 1450 ile 1550 arasında böyle bir yatayda bir hareket yaptı. Geniş bir aralık içerisinde. Bugün izlediğimle bu seviyenin üstüne çıkmışız. Yani 1550'nin üzerine yükselmişiz. Genel olarak şunu ben orada izliyorum. İşte bu virüsle birlikte dünya borsalarındaki satışlar sürdüğü müddetçe ons altında zaten bundan negatif etkilendi. Şimdi yavaş yavaş artık borsalarda bir ılımlı bir hava var. Yani bu da çünkü mümkünatı yok. Muhakkak da olacak. Yani bu kadar yardım, bu kadar teşvikler. Artık Fed dün çıktı ve sınırsız alım ilan etti. Yani daha da yapacağı hiçbir şey yok.
Evet.
Devletler elini taşın altına soktu. Bütün bunlar artık mutlaka bir iyimserlik yaratacak. Ve bu da ons altın içinde tabii ki orta ve uzun vadede de oldukça da olumlu olabilir. Yani ons altın bu virüsün etkisi giderek azaldığında ileriki süreç içerisinde yeniden 1700-1800 gibi seviyeye kadar yükselebilir. Böyle bir olay var. Çünkü virüs bittiğinde dünyada inanılmaz düşük faizler ve inanılmaz da bol bir likidite olacak. Ve böyle bir ortamda paranın çok büyük ihtimalle gideceği birkaç tane adresten birisi altın olacak, birisi de hisse senedi olacaktır. O yüzden ons altında ileriki süreçte daha da yüksek seviyeler olur. Gramdaysa Berfu, yani bizim zaten seninle yaptığımız önceki yayınlar için de enflasyon ve ons altına göre baktığımızda hani yıl sonu için 350 TL gibi bazı rakamlar hesap ediyordum ben. Bu şekilde şeylerimiz vardı. Yeniden ons altında 1700'lere yönelik hareket olursa tekrar aynı seviyeler yılın sonuna dek görülmesi mümkün olabilir. 350, 1840'lar olabilir. Ama şunu da bilsinler, yani bu getiriler gram altın için enflasyonun çok da üzerinde olmayacaktır. Yani bir bankaya götürüp mevduata yatırdığından belki birkaç puan daha iyimser bir getiri elde edebilirsiniz ama çok daha böyle yüksek bir getiri de elde etmeniz zor gibi o tarafta.
Evet. Tuncay, çok kısa vaktimiz kaldı. Dolar için bir cümle ne diyelim?
Yani artık dikkat etmekte fayda var. Belki hani 6.70'e doğru bir ikinci bir şey olabilir ama değmeyebilir yani bu hamleyi yapmak. O yüzden o tarafta artık dikkat etmekte fayda var. Böyle virüsle ilgili, aşıyla ilgili, ilaçla ilgili ani bir haber olursa çok sert bir şekilde de aşağıya da inebilir. Tek söyleyeceğimiz bu.
Tuncay Turşucu, İntegral Yatırım Araştırma Direktörü konuğumuzdu. Çok teşekkür edelim kendisine.